Buzullar yakın gelecekte yok olabilir.
Hmm.
Kirliliğin tehdit ettiği hayvan türleri.
Nasılsınız çocuklar? Ben Palyaço Pipo. İklim değişimini konuşmamız gerek.
Ah. Ha. Ha. Hı. Ha. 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 Oh.
Merhaba Chloe Brooks, ben Buddybot. Gelecekten gelen bir robotum. Farkında mısın bilmiyorum ama gezegenimiz büyük tehlike altında. Geldiğim yerde küresel ısınma onarılamaz bir hasara yol açtı. Oradaki insanların yapabilecekleri bir şey yok. Gezegeni kurtarmama yardım edebilir misin acaba?
Aa, buradayım. Chloe benim.
Hı? Hmm. Oh, üzgünüm. Yüz tanıma yazılımımın güncellenmesi gerekiyor. Merhaba Chloe Brooks, ben Buddybot. Gelecekten ge...
Gelen bir robotsun, anladım.
Şimdi tam zamanı.
Seni buraya kimin gönderdiğini bilmiyor musun ya da kimin tasarladığını?
Biri tasarladı evet ama kim olduğunu bilmiyorum.
Ama gelecekten geldiğini ve gezegeni benimle kurtarman gerektiğini biliyorsun. Johan! Kardeşimin kusuruna bakma. Biraz sinir bozucudur. Üzgünüm ama biri sana şaka yaptı herhalde. Zamanda yolculuk mümkün mü bilemiyorum. Gezegeni kurtarmaksa aşırı zor bir görev ve en önemlisi de aradığın Chloe ben olamam ki. Ben daha çok küçüğüm. Annem ve kardeşimle asla hiçbir şeyin olmadığı bir kasabada yaşıyorum. Oyunlarımı bile bitiremiyorum. Nerede kaldı gezegeni kurtarmak?
Ama hepsi doğru Chloe, kanıtlayabilirim. Gelecek hakkında bolca bilgiye sahibim. Örneğin bugün belediye başkanı tepede bir heykel açılışı yapacak. Konuşması sırasında da heykele şimşek çarpacak. <laughs>
Tamam.
Sonra da yarasalar kalabalığa saldıracak.
Hı? Gidelim.
Özetle bu heykel için Bay Floopy fabrikasına teşekkür ederiz. Flint kasabası en içten teşekkürlerini sunuyor. Teşekkürler.
Hmm.
Aa, bir çeşme açacaktım.
Hmm.
Gecikiyorum. Hoşçakalın.
Şimşekle yarasaları kaçırdık mı yani?
Durun, birilerine daha teşekkür edecektim.
Hı?
Kocaman teşekkürlerimizi.
Endişeye gerek yok. Kimse zarar görmedi.
Hepsi doğru mu yani? Sen gerçekten gelecekten gelen bir robot musun? Gezegeni de ben mi kurtaracağım? Gerçekten mi?
Evet Chloe, hepsi doğru. Önümüzde çok görev var. Örneğin bunlardan biri bugün yaşanacak felaketi önlemek.
Dur, ne?
Gün batımında şimşek yüzünden zayıflayan heykel düşecek. Tepeden aşağı kayacak. Bir kimyasal tankına çarpacak. Kimyasallar nehre dökülecek ve onarılamaz bir hasar verecek. Flint bir daha eskisi gibi olmayacak.
Ne? Bu olamaz. Nasıl durdurabiliriz ki?
Ne olacağını biliyorum ama nasıl durdururuz bilmiyorum. Yardımın da bu yüzden lazım.
Ama şimdiden çok vakit kaybettik. Neden daha önce söylemedin?
Tanıştığımıza o kadar sevindim ki paniğe kapılmayı unuttum. Olamaz!
Sakin ol. Bir yolunu bulacağız. A planı heykeli sağlamlaştırmak.
Harika!
Sen gelecekten gelen bir robotsun. Bir sürü süper gücün olmalı.
Gerçekten mi?
Elbette. Ne olduklarını bulsak yeter. Aa, tamam. Şu ağaç gövdesini kaldır. Tamam, daha küçükten başlayalım.
Başardım Chloe, başardım.
Tamam, süper gücün yokmuş.
Hmm.
B planı Buddybot lazer modu.
Çu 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 çu.
Helikopter modu. Ee, hesap makinesi modu. Hadi Buddybot. yedi yüz altmış beş çarpı üç yüz iki.
Şey, on iki bin altı yüz otuz dokuz.
Hı? Hayır, yaklaşamadın bile.
Tüh be.
Tamam, unut gitsin. Sende süper güç, bende de başka fikir yok.
Hmm. Çok üzgünüm Chloe. Yeteneklerimi pek anlayamıyorum da. Hatta onlar neler hiç bilmiyorum. Ama bence gezegeni kurtarmak için süper güç gerekmiyor. Yürekli olsak yeter. Bu ikimiz için de çok büyük bir görev. Tek başımıza yapamayız. İnsanları da ikna etmemiz gerekiyor.
Tabii ya. Herkes üstüne düşeni yaparsa başarabiliriz. Hadi, kaybedecek vakit yok. Gelmiyor musun?
Şey, aslında merdiven modum da yok benim. <laughs>
Ne gelecekmiş ama.
Özetle heykel için Bay Floopy fabrikasına teşekkür ederiz. Teşekkürler, sağ olun.
Ya şimdi ya hiç. Mikrofonu kapıp herkese uyarmam lazım.
Harikasın. Bunu gerçekten yapacak mısın yani?
Gezegeni kurtaracağız sonuçta.
Sen çok cesursun Chloe. Başarabilirsin. Buna eminim.
Yeni çeşmeye de bize daha çok su verdiği için.
Herkes iyi dinlesin. Bu çok önemli. Tepedeki Floppy heykeli devrilip gezegene zarar verecek. Gerçekten. Benimle misiniz?
Özetle bu otobüs için Bay Floopy fabrikasına teşekkür ederiz.
Ha. Ne kadar zamanımız kaldı?
Bir saat, sekiz dakika ve beş saniye.
İşe yaramadığım için çok üzgünüm.
İşe yaramadığım için çok üzgünüm.
<laughs> Ne?
<laughs> Ne?
Ne? Neden bahsediyorsun sen?
Neden bahsediyorsun sen? Ben çok kötü bir robotum. Çok küçüğüm, çok güçsüzüm.
Bu doğru değil. Sen çok yardımsever ve iyimsersin. Sen olmasan çoktan pes etmiştim. Gezegeni bırak, hiçbir şey doğru yapamam ben.
Gezegeni kurtarsan kurtarsan sen kurtarırsın. İnatçı, cesur ve fikirlerle dolu birisin. Beni iyi ki sana göndermişler.
Son bir deneme.
Son bir deneme.
Bantın işe yarayacağını sanmıyorum Buddybot.
Yarayacak Chloe. Her küçük şey çok önemlidir.
Ne kadar zamanımız kaldı?
Yedi saniye. Altı, beş, dört, üç, iki, bir.
Dur biraz. İşe yaradı mı yani? Gerçekten mi?
Bu harika bir haber. Buna inanamıyorum Chloe. Tank delinmedi. Zehirli kimyasallar sızmadı. Doğa kurtuldu. Başardık.
Yapıştırıcı bant mı? Bizi yavaşlatan o muydu?
Her küçük şey çok önemlidir.
Hmm.
Flint kasabası bugün Floopy heykelinin devrilmesi ve tehlikeli bir şekilde kayması sebebiyle büyük bir korku yaşadı. Bu kolayca felakete dönüşebilecek bir kazaydı.
Şey, bu küçük robot nereden geldi demiştin?
Adı Buddybot. Şey, e, hmm, hmm, sadece küçük bir hediye. Bakmam gereken prototip bir robotmuş.
Merhaba.
Hmm.
Çu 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 çu.
Hı?
Ha, tamam. Küçük robota söyle yemek beş dakikaya hazır. Robotlar ne yer ki?
Huh. Gerçeğe asla inanmazdı zaten. Evet anne, o gelecekten gelen küçük bir robot gezegeni kurtarmama yardım edecek. <laughs>
Chloe, yardım eder misin lütfen?
Geliyorum.
Dur Chloe. Bilmen gereken bir şey var.
Ne? Bir şey mi dedin?
Aa, hayır, hayır demedim. Bir şey demedim.